Peki şimdi ne olacak? Ölecek miyim ben?
Allah kahretsin. Tam da göğüs kafesine ateş ediyorum.
Ben daha yeni evliydim. Eşim hamile.
Ben de üç çocuk babasıyım. Ben hapse gireceğim. Ailem mahvolacak, karım, çocuklarım perişan olacaklar.
Peki bu işin geri dönüşü yok mu?
Yok.
Olması gerekiyor.
Olması için bireyin çocukluktan yetişkinliğe kadar iyi bir eğitim sisteminden geçmesi lazım. Ama maalesef yok.
Keşke sana hiç küfür etmeseydim. Yoluma devam etseydim.
Keşke ben de bu silahı hiç elime almasaydım. Keşke hiç dışarı çıkmasaydım.